İçeyim onu. <laughs> Türkiye'nin en az izlenen programı Lüzumsuz Sohbetler'in 3. bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Uğur Dilek, artık tanıyorsunuzdur herhalde. 3-5 kişilik kitlem. Bugün 3. bölümü çekiyoruz. Bugün yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Kendisi oyuncu, kendisi bir joker yedek, kendisi bir set amiri, set asistanı, kendisi bir asker, kendisi bir işte mahalleden bir kardeşim falan. Hasan yanımızda. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü, o gül ki...
Lan. Tamam başla.
Hasan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk yönetmenim.
Nasılsın inşallah?
İyiyim yönetmenim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz hocacığım. Burada Lüzumsuz Sohbetler programında olduğun için mutlu musun?
Evet mutluyum. Bu anı bekliyordum. Çektiniz, yaptınız. Dedim ne zaman beni çağıracak, ne zaman beni konuk edecek, ne zaman konuşacağız. Onu bekliyordum. Bugüne kısmetmiş.
İlk iki bölümü izledin mi?
Evet izledim. Çok güzel oldu.
Ne düşünüyorsun en çok? Kimi beğendin?
Mehmet Gök'ü beğendim. Burada diye söylemiyorum. <laughs> Evet.
Geçen ay çektik onu da. Bu da sahne kostümüm.
Gayet çözüm oldu.
<laughs> Adam bir aydır kıyafet değiştirmiyor.
<laughs> Ben ve papyonum. Hasan'cığım, oyunculukla uğraşıyorsun. Kaç yaşındasın? Ben sana soruyor muyum lan kimi sikiyorsun? Kaç yaşındasın Hasan?
Hey.
20 yaşındayım abi.
20 yaşındasın.
Evet.
Kaç yıldır oyunculukla uğraşıyorsun?
Tiyatro sahnesine çıkıyordum. Senin sayende bir nevi bir şeyler yaptık Müjgan falan olsun hani. Bir yerlere geldik aynen.
Aa, sen de Müjgan oldun. Allah'ım yarabbim ya.
Allah.
<laughs> Bu hafta Müjgan ekibiyle birlikteyiz biliyorsun.
Sami abi mezardan çıkartırken benim orada götümün donması, üstüm çıplak bir şekilde.
Evet, sen bir çıplak oldun, doğru.
Evet, zor bir sahneydi. Yani Müjgan birinci ve ikinci sezonda hiç zorlanmadım. Tek bir o sahnede zorlandım soğuk olduğu için. Yoksa benim için çok eğlenceli bir şey geçti.
Hasan şöyle bir gözlerini kapatsana. Son 2 yılını aklına getir böyle, tamam mı? Kapat gözlerini, kapat.
Son iki. Kapat.
Hayal etmeni istiyorum. Neden? Çünkü burası hayali yönetmen. Son 2 yılını gözlerinin önünden böyle bir film şeridi gibi akıtsana şöyle bir. Dur şimdi orada dur. Kapa gözlerini, kapa. Dur. Nerede durdun bize bir anlat.
Geldi abi.
<laughs>
<laughs> Abi.
O tiyatro A'ya ilk gelişim, ekiple tanışım, yani tanışmamız, kendimi bekliyorum. Yönetmen ne zaman hani abim diye demiyorum, orada bir iş var çünkü yönetmenim olarak hani sesleniyorum falan. Hocam falan. Diyorum acaba ne zaman bana rol verecek? Onun bir heyecanı, onun bir şeyi. Onu bekliyordum yani.
Peki Müjgan <laughs> dizisinde sette böyle en sevdiğin oyuncu ve en sevmediğin oyuncuyu bize nedenleriyle birlikte anlatır mısın? Yo, en nefret ettin ya, söyleyeceksin bunu burada.
Nefret değil de.
Değil mi hocam? Söylemeden.
Yani ikinci sezonun bir bölümünde 69 tane tokat yedim.
Öyle öyle öyle.
Hani o tokattan sonra Sami abinin oynadığımız zaman ben artık zorlanıyorum.
Tokat anısı var bunun, evet.
Nefret bir isteği oluyor yani.
Ne kadar birçok insanla çalıştın. Kamera arkasında, kamera önünde olmak üzere.
Değil mi?
Aynen öyle.
Neler öğrendin, neler yaptın sette?
Abi bu hiç bilmediğim şeyler öğrendim. Hani bildiğin Joker oldum artık.
Yap bir Joker taklidi bakayım.
Joker. <laughs> Yönetmenimiz Mete ile aran nasıl? Aranızda bir telepati var sizin.
Evet bizim ya şöyle bir şey var. Biz beraber geldiğimiz zaman istemsizce böyle bakışmalarımız var.
Ya öyle öyle lanse etme.
Ama
Küçük sapık seni.
Benim küçük sapık. Yıllardır tanıyorum seni.
aynen küçüklüğümü biliyorsun abi.
Ne düşünüyorsun bu mazi hakkında?
Çok büyük bir mazi oldu. Müjgan'dan sonra açıldım. Gerçek hani büyük setlerde gördüm. Neyi nasıl yapıyorlar, kim ne yapıyor. Onları gözlemledim.
Var mı görüntüler koyalım şuraya? Fox TV, Star TV, ATV değil mi?
ATV'de Beni Bırakma, Star'da Sevdim Seni Bir Kere. Burada görüntülerimi.
Uğur'cum, kısaca büyüdüğünü gördüm.
Bu donanımlı adammış bak. Mehmet oturdu buraya Diyanet diyor, anladın mı adam? <laughs> Helal olsun.
Ya estağfurullah şaka abi.
Helal olsun, takdir ediyorum seni. Askere gidiyorsun.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Ne yapacağız biz Hasansız Altay? Ha, hazır mısın askerliğe?
Bir nevi hazırım, bir nevi değilim.
Burada var mı daha önce askere giden?
<laughs> Den den den.
Yok.
Mete Yavuz, Mehmet Gök, Uğur asker kaçağı olarak biz. Keşke gönül isterdi ki askere gitseydik de sana şurada birkaç tavsiye verseydik ama.
Onlar bu adam da değil ki mabadülden olursun bilmem ne falan fişman.
Mabadu ne demek lan?
Mabadü ne demek sence?
Ne demek lan?
Ne demek kardeşim?
Bak oraya bir zehir attım, bak çırpınıyorlar şu anda onlar.
Kameraları şöyle mi çevirsin?
<laughs>
Buradan Hasan'ı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne emanet ediyoruz.
Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Hasan'a emanet ediyoruz.
Aynen.
Evet. Bizi koruyacaksın.
<laughs> Oğlum cephaneliği patlatma.
<laughs> Senden çok emin değilim ama iyi
Ya ben deli doluyum ama
Yaparız komutanım.
yaparız komutanım.
boyarım komutanım.
Komutanın karısı olacak gibi bir şeyim var şimdi.
<laughs>
Karantina sürecin nasıl geçti?
Sürekli yedim.
Ne yaptın 3 ay karantinada?
Askerdeyim. 3 ay karantina boyunca geçmiş bölümlerimi izledim. Dedim ne yaptım ne ettim işte. Onlara baktım.
Oturdum Müjgan izledim.
Evet Müjgan izledim.
Ben her gün takip ediyorum. Bir bir artıyor. Sen misin demek?
Evet benim o.
İyi, güzel. <laughs> En sevdiğin bölüm hangisiydi Müjgan'da?
Benim zorlandığım bölümler benim daha çok hoşuma gidiyor. Dediğim sahne, ne bileyim işte soğukta çırılçıplak olduğum sahne.
Aynen.
Ya onlar benim daha çok hoşuma gidiyor.
Çıplak Ankara soğuk. En sevdiğin film ne?
Film sevmiyorum, dizi daha çok hoşuma gidiyor.
Hangi dizi en çok cezbetti seni bugüne kadar?
Behzatçı.
Behzat Ç. mi? Sen Ankara tabii.
Evet.
İşte böyle de oyuncuların var.
Yapacak bir şey yok.
Allah benim belamı versin. İleri vadede oyunculuk kariyerinle alakalı neler hedefliyorsun?
Ya şöyle parasında değilim.
Mal mısın oğlum? <laughs>
Hayır, şöyle bir şey var. Ben sanatı sevdiğim için sanat yapıyorum. Sanatı paraya dönüştürmüyorum yani abi.
Mehmet Kök'ün izinden gitmiyorum diyorsun yani.
Aynen öyle.
Ne alakası var lan? Ben hangi projemden yani para talep etmişim? Uğur senden 5 kuruş para talep ettim mi? Ağzımı açtırtma.
Benden para talep eden de bir daha görüşmüyorum oğlum.
Evet. Sen hariç diğerlerinden ama biliyorsun yani.
Benden hep. Yani ondan söylüyorum.
Hasan, birazcık sosyal medya profiline bakmak istiyorum senin.
Hasan Official ama.
Hasan Ali Arslan. Bilgisayar oyuncusu yazıyor abi burada.
Hani ya şöyle bir şey var.
Sen
Ben egoist olarak demedim. Hani oyuncu olarak
Biosunda bilgisayar oyuncusu yazıyor. Burada şey görüyorum. Garibanın volesinde de varsın sen.
çok güzel bir sahnelerim de var.
Memnun musun peki?
Maviden bir gömlek almıştım. Küsür lira para gitti ona.
Sen yine bir gömlekle kurtarmışsın oğlum, boşver.
Ulan
Milletin hayatı sikildi.
Mehmet Kök'ün götüne 7000 lira para girdi. Hiç kimse bunu konuşmuyor.
Mehmet şey yapalım mı? Ben mesela Müjgan olmadan ikinci sezon çektim ya. Müjgansız Müjgan çektim ya. Sen de Garibanın volesini çek tekrar.
Hı.
Garibanın volesi değil, gariban olmasın bu sefer de.
Gariban olmaz. <laughs>
Rezil bir espriydi bu ya.
İyi.
Evet Hasan, sosyal... <laughs> Sen zaten polislik yapıyor musun daha önce?
Yani beni bırakmadı bir iki.
Ha, bu oyuncu set mi burası? Ne oynuyordun burada?
Evet setten. Amirdim orada.
Çok saçma bir soru değil mi? Polis oynuyorsun belli yani.
Yani.
Nedir Hasan?
Bu da garibanın volesinden. Bu işte o postu.
Al Pacino gibi çıkmışsın abi, biliyor musun?
Evet.
Bu ne köpek? Köpeklerle aran nasıl?
Kendisi gençlik hastalığına yakalandığı için öldü. O da evet benim acı kaybım o.
Valla. Neydi bu cinsi?
O terrier.
Bu da Mert Tigral galiba.
Evet.
Sever misin Mert'i?
Mert kral adam, severim onu.
Soyun lan. Çıkar. Ha? Renk gelsin ya.
Abi niye böyle bir görüntüde ben geniş açılayım şu an?
<laughs>
Niye böyle bir şey yaptık?
Kanka.
Lüzumsuz Sohbetlerin 3. bölümünden <laughs> hepinize merhaba arkadaşlar. Hasan, bir oyunumuz var. Mete'yi ne kadar tanıyoruz? Ve şimdi Mete bize sorular soracak. 3 olan kazanacak. Kazanırsan giyiniyorsun. Kazanamazsan pantolonu da çıkartıyorsun.
Bir söz alabilir miyim? Siz iyi bir takıldınız.
Gece takılırız orada.
Ya işte.
Madıköy.
Haha, homo.
Ya Mete sıkıntı yok, ben karışmıyorum programın gidişine. <laughs>
<laughs> Emin misin?
Azarlandım amına koyayım. Adam yanımda şu an çıplak oturuyor. Daha ne yapalım ama? Küfür et bana.
Ya senin ben geç...
Aa kanka. Aa.
Aklıma şey, seni bir sahne çıkartmıştık da hani herkes sana küfrediyordu
<laughs>
Oho!
ya. <laughs>
Hı?
Bizim Yusuf Onat var ya. Dedi ki prova alıyoruz işte şeyde. Buradaki hani ciddi ortamı birazcık dağıtmak adına dedi. Bir kişi dedi sahneye çıksın dedi. Ona dedi ağzınıza geldiği kadar dedi küfür edin dedi. Tek tek sıraya girdiler böyle. Şöyle bir baktım, şöyle bir baktım birisi birisine küfür etse kavga çıkar muhtemelen, ben çıktım.
Sırayla yaptılar yani.
Sırayla geliyorlar, küfür ediyorlar bana.
Otur sen, dedim ki abi bak emin misin? Abi dedi ki et lan dedi, bir şey olmaz dedi. Ben Uğur abinin gözünün içine bakıyorum çünkü ondan sonra ağzıma sıçacak, onu da biliyorum.
Ama bir şey yapmadım.
Aynen.
Uğur.
Abi biri çok acayip bir şeyime söylemişti ya, dur.
Yasin.
Çok enteresan bir küfür etmiş, söyle.
Söyleyeyim mi gerçekten?
Çok iyi. <laughs>
Ne olduğunu unuttum.
Ben bir Yasin'i hatırlıyorum.
Evet Yasin'i ben de bir hatırladım, sinirlendim amına koyayım. Mete bize kendinle alakalı bilinmeyenlerden bahset şimdi, soru sor. Şey falan değil ama kaç dakikada işte yapıyorum bilmem. Onlardan değil, daha efendice.
Seks bağımlısı. Böyle bir şey yaptım. Piç. <laughs> Benim en nefret ettiğim burç hangisi?
İkizler.
Akrep.
Ney?
Kova burcu var ya böyle.
Niye?
Peki.
Yani Şubat'ta doğmuş bütün her şeyin içinden geçesim var yani. O kadar sevmiyorum.
Şubat'ı ben de hiç sevmem biliyor musun?
İyi Allah'tan Mart'tan doğmuş.
Pislik bir ay.
Şimdi bir şeyler soracağım da uygun mu bilmiyorum.
Efendi ol. <laughs> Zor.
En sevdiğim özelliğim kendimin.
Seks. Seks.
Karakter anlamında mı? En sevdiğin özelliğin bence rahatlığın.
Zekaydı ama. <laughs> İkiniz de eşit uzaklıktasınız.
<laughs> Kanka bence sen daha uzaktasın. <laughs>
<laughs> En sevdiğim müzik türü.
Zeka değil. Abi. <laughs> Ben buna cevap veremem ya.
<laughs>
Kimsenin bilmediği müzikleri dinliyor adam sadece.
Ya benim bildiğim kadarıyla rap yani.
Türk. Rap mi?
Evet.
R&B ne arabesk.
Rock.
Tekno lan.
Tekno evet ya doğru.
Ucunda.
Soracağım size. Ortağıma bak, çalışanıma bak.
Lan Mete'yi ne kadar tanıyoruz şeyi bitti, tanımıyormuşuz.
Sen de yıllarımız geçti ya. Yani biz birbirimize.
Oğlum bana çıplak bir şekilde biz seninle yıllarımızı geçirdik diye konuşma.
Ben o zaman ama
Ben nasıl bir program sunuyorum ya? Daha kötü baba. <laughs>
Bugünün
bizim az çok
Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı buradan izleyicilerimize?
tüm Mehmetçiklere Allah kolaylık versin. Sağ salim annelerine babalarına kavuşmak nasip olsun. Çünkü ben de aynı durumda olacağım.
Çak selamını lan son. Çak lan selamını.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Sağıyla çak ama sağıyla.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
İzmir'in dağlarında yaşa Mustafa Kemal
Paşa
Paşa
Paşa yaşa.
yaşa.
yaşa. Tamam.
Peki çok teşekkür ediyoruz o zaman.
Evet.
İzledikleri için. Abone olup, like atıp, yorum yapmayı asla ne yapmıyorlar?
Unutmuyorlar.
Unutmuyorlar. Yeni bölümde görüşmek üzere. Herkese hoşçakalın.
Haydi.